Zencefilli kurabiye adam, yaşlı kadın onu fırından çıkardıktan sonra o kadar hızlı koşmuş ki arkasından gelen kocaman kahverengi at, şaşkın tilki, şişko inek ona asla yetişemiyorlarmış. Onun peşinden koşanlar ve köy halkı şaşkınlıkla izlemiş zencefilli kurabiye adamı. Zencefilli kurabiye adam o kadar hızlıymış ki adeta toprak altından havalanıp rüzgar oluyormuş. Koşun, koşun, olabildiğince hızlı koşun. Asla beni yakalayamazsınız. Ben zencefilli kurabiye adamım. Onu duyan köylüler hem koştuğuna hem de konuştuğuna şaşırıp kalıyorlarmış. Ama zencefilli kurabiye adam asla durmamış. Koca koca dağlardan geçmiş. Bu sırada onun peşine takılıp onu yemek isteyen herkese "Koş, olabildiğince hızlı koş. Beni asla yakalayamazsın. Ben zencefilli kurabiye adamım" diyormuş. Zaten kimsecikler de onu yakalayamıyormuş. Bir gün o kadar hızlı koştuğu için çok yorulmuş. Hem yorulduğundan hem de karşısına koca bir göl kıyısı çıktığından duraksamış. Peki şimdi ne olacak diye düşünmüş. Tam bu sırada bir yaprak ağaçtan yere düşüvermiş. Zencefilli kurabiye adam yaprağı göle koymuş ve üstüne çıkarak gölün karşısına geçmiş. Tekrar koşmaya başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş. Kar yağmaya başlamış. Bu kez zencefilli kurabiye adamın karşısına bir kedi çıkmış ve "Miyav, şimdi seni yiyeceğim" demiş. Bunu gören zencefilli kurabiye adam bağırmaya başlamış. Koş, olabildiğince hızlı koş. Beni asla yakalayamazsın sakar kedi. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım demiş. Ve böylece sakar kediden de kaçmayı başarmış. Bir tepenin ardından hızlıca tırmanmış. Bir de ne görsün? Zencefilli kurabiyelerin kurmuş olduğu bir köy. Sevinçten dili tutulacakmış. Koşarak zencefilli kurabiye adamların olduğu yere gelmiş. Kimi gitar çalıyormuş, kimi de şarkılar söylüyormuş.
Yeni yeni yıl yeni şekerler. Biz zencefilli kurabiyeler. Bizi kimse yakalayamaz. Evet, kimse, hiç kimse. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Bizi kimse yakalayamaz bilirler. Yaşlı ve sevimsiz bir kadından, koskoca çirkin bir attan, hain bir tilkiden, şaşkın bir horozdan, gok gok diyen kargadan kaçtık. Bizi kimse yakalayamaz. Evet, kimse, hiç kimse. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Yaşasın zencefiller. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Biz zencefilli kurabiyeler. Bizi kimse yakalayamaz. Evet, kimse, hiç kimse. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Bizi kimse yakalayamaz bilirler. Yaşlı ve sevimsiz bir kadından, koskoca çirkin bir attan, hain bir tilkiden, şaşkın bir horozdan, gok gok diyen kargadan kaçtık. Bizi kimse yakalayamaz. Evet, kimse, hiç kimse. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Yaşasın zencefiller. Zencefilli kurabiye adam bu harika şarkıya bayılmış. Orada bir tane zencefilli kurabiye kız ona doğru yaklaşmış. Hoş geldin köyümüze. Sen de mi sahibinden kaçtın? Demiş. Zencefilli kurabiye adam evet demiş. Zencefilli kurabiye kız ondan çok hoşlanmış. Zencefilli kurabiye adam da kızdan. Birlikte kendilerine şekerli kurabiyelerden bir ev yapmışlar. Beraber şarkılar söyleyip dans etmişler. Zencefilli kurabiyelerden kendilerine harika çocuklar yapmışlar. O kadar mutlu bir aile olmuşlar ki şarkı söylemekten hiç vazgeçmemişler. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Biz zencefilli kurabiyeler. Bizi kimse yakalayamaz. Evet, kimse, hiç kimse. Yeni yeni yıl yeni şekerler. Bizi kimse yakalayamaz bilirler. Yaşlı ve sevimsiz bir kadından, koskoca çirkin bir attan, hain bir tilkiden, şaşkın bir horozdan, gok gok diyen kargadan kaçtık.
Bizi kimse yakalayamaz. Evet, kimse, hiç kimse. Yeni yeni yıl, yeni şekerler. Yaşasın zencefiller.